Evet, bağlantımız koptu ancak tekrar bağlanmaya çalışıyoruz. Evet, bağlantımız <laughs> koptu. Hiçbir müdahale de edemedim ama tekrar kapatıp tekrar bağlanmak istedim. Evet, en son yabancılara satılan konutlarla tarla, bahçe, topraklar, bunlarla ilgili konuşuyoruz.
Evet, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti 7'den 70'e bedel ödemiş insanların kurduğu bir devlet olma özelliğini taşımaktadır.
Tekrar hoş geldiniz.
Biz bu toprakları bir devletten satın alarak, takas ederek ya da hibe edilerek kazanmadık. Maalesef bedeli kanla ödenmiş toprakların yalnızca ülkenin bitirilmiş ekonomisine bir nebze olsun sıcak para girişini sağlayabilmek adına vatandaşlığını satar nitelikte taşınmaz satışı yapılması her Türk vatandaşını derinden yaralamaktadır.
Evet, İnşallah bu da son bulur. İnsanın içi parçalanıyor. Yani düşünürsek her yerde bir kaybımız var gibi görüyoruz. O yüzden gerçekten elimizden bir şey de gelmediği için parçalanıyor. Konuşuyoruz. İnşallah çözümler de gelecek. Aynı zamanda doğa katliamı da biliyorsunuz. Şeyler, HES'ler, GES'ler, bunlar da var. Bilimsel araştırmalar yapılmadan yapılan hani enerji artımı, artırımı yapılsın adına ama bilimsel çalışmalar yapılmadan dağlar, taşlar, her yer zeytinlikler yok ediliyor. Bu konuyla ilgili bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Şimdi yarın kıyamet kopacağını bilseniz bile bugün elinizdeki fidanı dikin diyen bir peygamberin rant için ağaç katleden ümmetine şahit olmak ne yazık ki bizlere denk geldi. Biz İYİ Parti Didim İlçe Başkanlığı olarak zeytin ağaçlarını katletmenin önünü açan yasaya karşılık muhtarlıklarımıza ve STK'larımıza ziyaretler gerçekleştirerek ziyarete gittiğimiz her yere bir zeytin fidanı hediye ederek doğaya yeşillik katmaya vesilemiz olsun istedik.
Evet.
Bu vesileyle ziyaretler gerçekleştirip her gittiğimiz yere de bir fidan diktik. Doğaya sahip çıkmak her insan için bir erdemdir. Güzel doğamızı medeniyetleşme adı altında rant için betonlarla doldurursak gün gelir ne yiyecek ekmek bulabilirsiniz ne de sağlıklı yaşayabilirsiniz. Ben sizlerin vesilesiyle muktedirlere bugünden itibaren doğa katliamına son vermeleri gerektiğini bir kez daha söylemek istiyorum.
Evet, kulak verseler iyi olur. Gerçekten doğa hepimizin, denizler kirletiliyor, özelleştiriliyor. Özelleştirildiği için halk denize gidip, yani deniz kıyısına yaklaşamıyor bile. Ne bileyim, özelleştirilen hiçbir bölgeye yaklaşamıyorsunuz. Halbuki hepimizin hakkı doğa ama böyle sıkıntılar da olabiliyor. Şimdi doğayla ilgili bir de artık hani çok hep sorun sorun konuştuk ya, İYİ Parti ile ilgili biraz konuşalım. İYİ Parti olarak Aydın'dan kaç milletvekili çıkardınız ve hedefiniz kaç milletvekili çıkarmak?
Şimdi Aydın'da biliyorsunuz bir milletvekilimiz var. 2018 yerel seçimlerinde bir milletvekili çıkarttık. Bizler öncelikle şunu söylemek istiyorum. Genel başkanımızın olağanüstü temposuna layık olmaya çalışıyoruz. Gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü Aydın'ımızdaki tüm ilçe yönetimlerimiz büyük bir özveriyle hemşerilerimizin gönüllerine girerek partimizi birinci parti yapmak için gayret gösteriyor. Milletvekilimiz Adnan Bey, Aydın'ımızın ve Aydınlı'nın sorunlarını dile getirerek çözüme kavuşturmak için mecliste olağanüstü bir gayret gösteriyor. Tüm ilçelerimizin, ilimizin ve milletvekilimizin koordineli çalışmaları neticesinde ilk seçimde ilimizi partimizin kalesi konumuna getirilmiş bir ili yapmak için çaba gösteriyor ve Aydın'da en az 4 milletvekiline talip olduğumuzu her zaman her fırsatta dile getiriyoruz.
Evet, inşallah. Çalışanın Allah emeğinin karşılığını mutlaka verirmiş. Bir de yürek önemli.
Evet.
Kalp temiz, yürek temiz, niyet temiz. O yüzden başarılı olunacağını düşünüyorum. Bir de biliyorsunuz yani sürekli yasa değişiyor ya, tehlike görülen her noktada bir yasa değişikliği oluyor. Bununla ilgili yani seçimle ilgili de bir yasa değişikliği yapıldı. Seçim barajı, milletvekili seçimleriyle ilgili bir de seçim kurulu başkanlarının işte kurayla belirlenmesi gibi. Bunlarla ilgili de bir düşüncelerinizi, fikirlerinizi alalım.
Şimdi kaybedeceğini anlayan şahı piyon sanarmış. Muktedirler o kadar korktular ki milimetrik hesaplarla milletin oylarını manipüle ederek siyasi ömürlerini, ikballerini uzatmak adına kanun çıkarttılar.
Son kanunla beraber seçim barajı %7'ye düştü. Bu düşürülme de yetersiz. Biz İYİ Parti olarak seçim barajının %3'e düşürülmesi gerektiğini söylüyoruz. Az evvel belirttiğiniz gibi getirilen sistemde seçim kurulu başkanının kura ile belirlenmesi ve kuraya dileyen hakimlerin katılıp dileyen hakimlerin katılmaması prensibi maalesef seçim güvenliğine gölge düşürecek bir düzenlemedir. Bu düzenleme ayrıca bize yargı üzerindeki baskının da ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.
Doğru söylüyorsunuz. Peki 6 liderden oluşan Millet İttifakı için neler söylersiniz?
Şimdi Millet İttifakı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen ucube sistemin varlığının ülkemize getirdiği hukuki, demokratik ve ekonomik yozlaşmaya dur demek için bir araya gelmiş siyasi partilerin Türkiye paydasında buluşmasıyla ortaya çıkmış ve ülkemizi Atatürk ilke ve inkılapları çerçevesinde yeniden güçlendirilmiş bir parlamenter sisteme döndürmek için ortaya çıkmış bir organizasyondur. Millet İttifakı'nı ben ülkemizin hak ettiği değerlere getirecek potansiyele sahip olduğunu biliyor ve ülkemizin geleceği için çok önemli buluyorum.
Evet, hep beraber bu ucube sistemden kurtulacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Geçtiğimiz yerel yönetim seçimleri için neler söylersiniz?
Şimdi 2019 yerel seçimleri şahsım iktidarının yüzüne indirilmiş bir tokattır. Kendini yenilmez armada olarak görmeye başlayan ve şahsi çıkar ikbalini milletin tutan zihniyete halk tarafından kesilmiş tek yönlü gidiş biletidir. 2019 seçimleriyle iktidar halkın verdiği yolculuk biletini cebine koydu. Şimdi ilk seçimlerde otobüsü yolcu ederek iktidarı ve getirdikleri bu ucube sistemi Türk siyasi tarihinin derinliklerine yolcu edeceğiz. Ayrıca bu sorunuz vesilesiyle Türkiye'yi içinde bulunduğu çaresiz siyasi iklimden çıkartarak parti kurma cesaretini gösterip iktidara yenilebilir olduğunu gösteren Genel Başkanım Sayın Meral Akşener başta olmak üzere Millet İttifakımızın Sayın Genel Başkanlarına bir kez daha göstermiş oldukları kararlılık için teşekkür ediyorum.
Evet, peki ülkemiz için, yani hepimiz biliyoruz aslında bunu ama ne kadar önemli olduğunu siz de bir kez daha güzel açıklıyorsunuz. Bir kez daha siz açıklayın. Ülkemiz için izleyicilerimiz dinlesinler. Hani acaba bazen şöyle oluyor, açıklama yapayım, karıştırdım hepsini birbirine. Bazen diyorlar ki hani ne olacak? Her zaman söz hakkımız olmuyor. Ama ülkemiz için neden demokratik parlamenter sistem önemli? Bunu bir açıklayabilir misiniz
Şimdi güçlendirilmiş parlamenter sistem yürütmenin meclise ve dolayısıyla halka hesap vermesini sağlayıp alınan kararların hukuki boyutlarının bağımsız yargı önünde hesap verilebilir olabilmesi için oldukça önemli.
önemini?
Yargının yürütmenin elinde bulundurduğu bir silah olmadığı ve dolayısıyla geleceğe güvenle bakılabilecek bir Türkiye için biz güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz.
Evet, hepimiz için önemli. Teşekkür ederiz açıklamalarınız için. Evet, programın sonuna geliyoruz. Son bir sorumuz kaldı. Siz de yine söyleyeceğiniz bir şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Sizce erken seçim olabilir mi? Yani siyaset dünyasında da gördüklerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir söylentiler oluyor ama arada.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Siz ne dersiniz?
Bence Türkiye'de erken seçim dönemi kalmadı. Kalmadı diyorum çünkü artık alınacak her seçim geç kalınmış bir seçim kararı. Türkiye için elzem seçim, elzem bir hal almıştır. Seçim sürecinin bir an evvel başlatılması, ülkemizin önünü açılması adına oldukça önemli. Ben iktidarın milletin ikbali için değil ama siyasi ömrünü uzatmak gayesiyle bir erken seçim kararı alacağını düşünüyorum. İYİ Parti olarak seçime hazırız. İlçemizde de sandık görevlilerimizin %98'ini tayin ettik. İktidara erken seçim için, elzem seçim için bir kez daha sizin aracılığınızla da çağrı yapmış olalım.
Evet, beklentiniz var diyorsunuz. Yani çünkü herkes de bekliyor muhtemelen ama tam da belirgin bir belirsizlik var.
Evet.
Evet, ülkemiz için her şeyin hayırlısı diyoruz. Programımızın sonuna geldik. Biraz böyle kopukluklar oldu, işler oldu ama evet, buyurun.
Ben bir şeye daha açıklık getirmek istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi hep diyorlar ki ya neden İYİ Parti?
Evet, evet.
Hep bunu da neden İYİ Parti, İYİ Parti desiniz?
Güzel bir spor.
Şimdi neden İYİ Parti? Türk gençliği gelecek ikbalini yurt dışında aramasın diye İYİ Parti. Neden İYİ Parti? Güzel ülkemiz kurucu iradenin felsefesiyle yönetilip milletimizin yeniden layık olduğu itibarı cihan arenasında görebilmesi için İYİ Parti. Niçin İYİ Parti? Milletin %99,5'u milleti kene gibi sömüren %0,05'i beslemek için çalışmasın diye İYİ Parti. Fransız aydınlanma döneminin önemli isimlerinden Voltaire, kendisiyle aynı görüşte olmayan insanlara yapılan baskılara karşı çıkıp onlara ithafen fikirlerinize katılmıyorum ama fikirlerinizi ifade edebilmeniz için canımı bile verebilirim demiştir. İfade özgürlüğü bu kadar önemli. Ülkemizde insanların fikirlerini özgürce dile getirip düşünceleri sebebiyle tutuklanmaması için, düşüncesini korkusuzca dile getirebilmesi için İYİ Parti diyoruz biz.
Evet, çok da güzel diyoruz. Zaten ismi de iyi. Simgesi güneş. O yüzden bence İYİ Parti Türkiye'ye iyi gelecek.
İyi gelecek. İyi.
İyi gelecek. Çok teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz başka bir şeyler varsa yine buyurun söyleyebilirsiniz.
Ben tekrar size ve Bülent Bey'e yayınınıza beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Son olarak.
Sözlerimi bir kez daha Büyük Türk milletinin bağımsızlığının nişanı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yılını, dolayısıyla 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlayarak sözlerime son vermek istiyorum. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ramazan'ın da sonuna geldik.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Şimdiden de gelecek mübarek Ramazan Bayramı'nın milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Evet. Şimdi kusura bakmayın, bu programda hani böyle kopukluklar oldu, bir aksaklıklar oldu ama yine program yaparız, yine konuşuruz, güncel konuları tartışırız.
Memnuniyetle.
Ben de çok memnun oldum programımıza geldiğiniz için. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar diliyoruz.
Esenlikler diliyorum. Çok sağ olun.
Ramazan bayramı olsun şimdiden.
Çok sağ olun.
Tüm izleyenlerimize de selamlar. Hoşçakalın.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bence çok keyifli bir program oldu. Aksaklıklar oldu, olmadı değil ama bunun da üstesinden geldik sayılır. Evet, yapa yapa profesyonel olacağız inşallah. Evet, hepinize çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Bundan sonraki konuğumuzu yine sizinle ilerleyen günlerde paylaşacağız. Bakalım SERAP'LA İyice Gündem programının sonraki konuğu kim olacak? Evet, Ramazan Bayramı'na kadar görüşemezsek hepinizin Ramazan Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Küçüklerimi yanaklarından, büyüklerimi de ellerinden öpüyorum. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin, iyi kalın.